Merhaba arkadaşlar. Bugün size Serge Brussolo'nun yazdığı Peggy Sue ve Hayaletler Beyaz Taşın Labirenti kitabını anlatacağım. Bu kitap üç yüz seksen dört sayfadır. Pegasus Yayınları'nındır ve Eylül iki bin on iki yılında basılmıştır. Bu kitabın ana karakterleri Peggy Sue, Mavi Köpek, Peggy Sue'nun ailesi, Paco, Sebastian, Olga, Ronan, Jean, Nancy, Köstebekler ve diğer, e, seraplarda yaşayan insanlardır. Bu kitabın ana konusu Peggy Sue, hayaletlerin Peggy Sue'ya yeni bir kötülük düzenlemesidir. Peggy Sue'nun serapların içine girip cini uyandırması gerekiyordur. Çünkü cin çok kötü kabuslar görmeye başlamıştır. Ama cin çocuk yiyordur. Bahçesinde kocaman sebzeler vardır. Çocuklara alerjisi olan kaktüsler, kendini çok beğenmiş çiçekler, yolda yürüdüğünde küçülenler, senin bahçıvanlar tarafından ezilme gibi bir sürü riskin vardır. Ancak Peggy Sue ve arkadaşları bunlardan vazgeçmemektedir. Önlerine birçok engel geçmiştir. Oburluk, Nancy ve köstebekler, çiçekler, beyaz taş yolu, beyaz taş ve labirenti, şatonun içindeki labirent ve siyahlı görünmeyen adamlar. Bu kitabın ana fikri hiçbir zaman oburluğa girişmemektir. Hiçbir zaman. Çünkü oburluğun sonu kötü biter. Ben bu kitabı kesinlikle size öneriyorum. Bence bu kitap çok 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 eğlenceliydi. Ve bu kitabın bir önceki baskısını ve diğer baskılarını da kesinlikle öneriyorum. Görüşürüz.